Evet sevgili yaban izleyicileri, şu an Mısır'dayız, Şarm El Şeyh'teyiz. Dün malzemelerimizi dalış merkezine bırakmıştık ve bugün dalışlara başlayacağız. O su altının büyülü dünyasına, o Kızıldeniz'in canlı renklerine, canlı balıkların hepsine biraz sonra sizinle beraber kavuşacağız. Ama ne yapmamız gerekiyor? Bunların hepsini seyretmeniz için Cem Karabay'la Scuba Öğreniyorum'u sonuna kadar seyretmeniz gerekiyor. Sakın bizden ayrılmayın. Evet, şu an yanımızda Coral Diving'in dalış liderlerinden bir arkadaşımız var. Birazdan sizlere kendisini tanıştıracağız. Çünkü dört gün boyunca bize su altında dalış liderliği yapacak. Hello.
Hello.
What's your name?
Samah.
Sema.
Yeah.
Sema. Nice to meet you.
Nice to see you.
Yes. Sema, uh, how old are you?
I'm twenty-seven.
twenty-seven. He's very young. <laughs> He's a good guy. Uh, Sema, when is the time is working this coral diving?
With the coral diving, uh, about one years ago.
Yeah. One year ago.
Yeah.
It's very nice. But when is time the diving world?
Here in Sharm el-Sheikh?
Yeah.
Yeah, about uh, seventy-eight, nineteen seventy-eight.
nineteen.
Yeah, started diving here growing up.
Very nice, very nice. Sharm el Sheikh, underwater.
Uh-huh.
Beautiful or nice?
Actually, uh, the, the Red Sea, it's uh, third place, the best third place in the world for diving. So uh, Sharm el-Sheikh, it will be like a second place in the Sharm el-Sheikh, in uh, Egypt for diving also. Uh, Sharm el-Sheikh, it's a special place, really special place for diving, and for a long time it's they working in the diving.
Okay. Thank you, Semih.
You're welcome.
You're welcome. Evet arkadaşlar, bugün Kızıldeniz'de ilk defa suyun altıyla tanışacağız. Şu an neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok heyecanlıyız yani, belgesellerden izledik devamlı. Bugün kendi belgeselimizi yazacağız bir nevi inşallah. Yani hava güzel, ortam güzel, şimdi otelimiz güzel. İnşallah deniz de çok güzel çıkacak. Umutluyuz yani.
İnşallah da beklediklerimiz boş çıkmayacak diyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Zaten genelde Şarm'da yapılan dalışlar, ilk dalışlar büyüleyici oluyor. Çünkü bir anda belki de hayallerde görülen, sadece televizyon ekranlarında ve kameralardan gördüğümüz pek çok canlıyı görüyoruz. Evet Selmi Hanım, siz ne beklentiler içindesiniz?
Ben çok büyük beklentiler içerisindeyim dermişim. <laughs>
عيونك حلوة، شفايفك غنوة، يا عيني ويلي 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 قولوا ما شاء الله.
Evet, şu anda marinaya geldik. Biraz sonra teknemize çıkacağız. Arkamızda gördüğünüz gibi onlarca, hatta yüzlerce tekne var. Ve bunların hepsi dalıcıları alıp Şarm'ın o büyülü su altı dünyasıyla, Kızıldeniz'in o büyülü su altı dünyasıyla tanıştırmayı bekliyor. Biraz sonra bizim arkadaşlarımız da, bizim B S S öğrencileri de su altının o güzel dünyasıyla tanışma şansına nail olacaklar. Biraz sonra teknedeyiz.
مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني تاخد عيني كمان. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني تاخد عيني كمان. حبيبي قرب بص وبص بص، زعلان ازعل ازعل نص نص، لحسن هبعد ابعد اهو نص، وهتبقى انت اكيد خسران. حبيبي قرب بص وبص بص، زعلان ازعل ازعل نص نص، لحسن هبعد ابعد اهو نص، وهتبقى انت اكيد خسران. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني هتاخد عيني كمان. ليه ده كل ده اخدت على كده؟ انت ما بتزهقش ملام، تعبت يانا يانا ليالي حيرانة، اهدى بقى وكفاية حرام. ليه ده كل ده اخدت على كده؟ انت ما بتزهقش ملام، تعبت يا ليالي ليالي حيران، اهدى بقى وكفاية حرام. حبيبي قرب بص وبص بص، زعلان ازعل ازعل نص نص، لحسن حبعد ابعد قهوة نص، وهتبقى انت اكيد خسران.
Evet, şu an teknemize geldik ve ekipmanların bağlanma, hazırlanma işlemleri yapılıyor. Biraz sonra teknemiz hareket edecek ve dalışlarımızı yapmak üzere yola çıkacağız.
ارجع زي زمان يا ابني اسمعني، هتدلعني تاخد عيني كمان. دي حاجة متعبة مني طيبة، مستحملك وبقالي كتير. حبيبي شوف أنا صبرت كام سنة، خدت وقت معايا كبير. دي حاجة متعبة مني طيبة، مستحملك وبقالي كتير.
Ne var aşağıda?
حبيبي شوف أنا صبرت كام سنة، خدت وقت معايا كتير. حبيبي
Evet, onlarca dalış teknesi Mısır'ın, Kızıldeniz'in, Şarm'ın en güzel şey olan suyun altını gelen misafirlere göstermek için bekliyor gördüğünüz gibi.
بص وبص بص، ازعل نص نص، لحسن حبعد ابعد قهوة نص، وهتبقى انت أكيد خسران. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني هتدلعني تاخد عيني.
Şu an en önemli şey yapılacak nedir? Briefing verilecek. Ben çevirmenlik yapacağım. Bir yandan briefingimizi dinleyeceğiz. Bir yandan da nerede, nasıl ve nelere dikkat ederek dalış yapmamız gerektiğini hep birlikte en iyi şekilde öğreneceğiz. Evet, dinliyoruz.
Okay.
YouTube.
I'll talk. Okay, you're gonna translate because they uh, don't speak in English.
Yes.
Okay. So, uh, good morning, everybody. Uh, again, my name is Sameh. I'm PADI dive instructor. I'll be your guide today. Okay.
Bugün kendisi Sama, kısaca söyleyelim.
So,
Kendisi dalış lideri ve bugünkü sizin dalış lideriniz dedi, eğitmen kendisi.
okay. So uh, today I'm gonna start about the boat briefing. I'm gonna explain everything in our boat today. Okay, just to let you enjoy your day with the all free.
Ee, teknede her şey free. Size şimdi bot briefingini verecek. Teknenin içerisinde de her şey yemek içmek free olarak yapılıyor.
Okay, so uh, today our boat it's named Dream Sea.
Teknemizin adı Dream Sea. Yani rüya güneşi.
Uh, uh, so uh, Dream Sea, our boat today, it's a three level like you see. We have a sun deck and salon and a dive deck.
Üç kısımdan oluşuyor. Birisi güneşlenme alanı, bir tarafı kapalı, kapalı alan, bir de dalışa girdiğimiz nokta.
Okay, so uh, we have a two special area that completely dry area. So that means while you're going to dive or you're going to snorkeling, please take your towel with you to dive deck and hang it, and hang it very well. And then when you come out of the water, dry yourself, dry your body, and then going anywhere as you like. So the sun deck and salon, it's completely dry area.
Bu iki alan aşağısı ve yukarısı dalışlardan sonra kullanacağımız kuru alanlar. Buralara kuru olarak çıkmamız gerekiyor. Arka tarafta ıslak kıyafetlerimizi çıkartıyoruz. Salona girmek için ve buraya çıkmak için mutlaka kuru kıyafetlerimizi ya da üstümüzdeki ıslak kıyafetleri çıkarttıktan sonra yukarı çıkıyoruz.
Okay, I'm gonna start about uh, the dive deck. Like you see, our dive deck, you have your gear, your tanks, everything, it's down there. Okay, we have in the two sides of the boat, the left and right, you're gonna find the two doors in the sides, that toilets doors. Okay, so please, while you use your toilets, please don't throw any paper toilets inside the toilets. Okay, two.
Tuvalet one oh two. İki tane tuvaletimiz arkadaşlar, aşağıda iki tane tuvaletimiz var. Birisi sancak, birisi iskele tarafında olmak üzere. Salon içerisinde bunları kullanabiliyoruz.
Okay, so uh, then the salon, a dry area. So when you going pass inside, you'll find a small corner for hot water, coffee, tea, milk, whatever. Just enjoy your day. Okay, help yourself. Okay, all the day.
Aşağıda salon kısmında kahve, çay, su gibi içecekleriniz var. Oradan bunları alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde yardım istediğiniz zaman da yardımcı olunur.
Okay, so we're gonna find a small ice box also for the Coke.